Ömer nerede, burada mı?
Ömer bilmiyorum ki, burada duruyor. Ya yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Ya ne yapayım?
La koşun, la koşun. Ömer'in oraya yanıyor la.
He?
Tamam. Bana bak bana. Bir suları kesin. Bana bak bana. Bütün suları kesin, geri çekin. Göreceğim ben bunu. Tamam mı?
Hadi gel lan. Hadi gel lan. Ne yapıyorsun abi sen ya? Kurbanın oldu.
Şu aralara tut, aralara Cihan. Onu pülverize yap.
Tamam mı? Bak köşe abi. Yukarıdan söndürdükleri yer abi.
He he, oradan başla. Başla. He he.
Oradan başla. Çökme ihtimali falan varsa zaten.
İlk çatıdan başladı abi. Komşu telefon açtı bize. Apar topar geldik, işte kamyon buradaydı. Kamyonu çektik. Sonra itfaiye geldi. Ya zaten çatı ahşap olduğu için hızlı bir şekilde ilerledi. İtfaiye de erken geldi. Burada malzemeler vardı, kamyon vardı. Onları çektik. Yani itfaiyenin erken gelmesi faciayı önledi. Burası nakliye ambar olduğu için emanet malzemeler var. İşte ne bileyim boya, peçete, kağıt, tinel, ne bileyim deterjan falan vardı. Onlar çok şükür zarar görmedi. Sadece depo bölümü, boş depo bölümü biraz hasar gördü. Çok buna şükür bir sıkıntı yok yani.
Çatı alev almıştı. İşte apar topar yangını görünce bir anda kamyonu çalıştırdı. En azından kamyonu kurtaralım dedik. İşte çalıştırdık, kamyonu kurtardık. O sırada komple alevler büyüdü. İşte itfaiye de tam zamanında yetişti. Söndürdü şükür. Su, çeşme bulamadığımız için hemen kamyonu kurtaralım dedik. Hemen apar topar çalıştırdık. Dışarı onu aldık. O sırada sağ olsun itfaiye yetişti. Söndürdü. Allah'ım bir daha göstermesin böyle bir şey kimseye. Şükür kurtardık yani. İki taneydi. Kamyonun biri buradaydı, biri şuradaydı hemen. Elimizden geleni yaptık böyle yani.